İlim öğrenmede ar olmaz, ar eden berhudar olmaz. Güzel Peygamberimiz haya imandandır diyerek utanmanın dinde yerinin olduğunu belirtiyor. Nitekim başka bir hadisinde utanmadıktan sonra dilediğini yap buyurmaktadır. Utanma duygusu bu minvalde günah ve yasak işlerin yapılmaması doğrultusundadır. Yoksa ilim öğrenmeye çalışan bir kişi o ilmi alırken utanmamalıdır. Atalarımız bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp diyerek bilgisizliğin değil, aksine bir ilmi, bir bilgiyi sorup öğrenmemenin asıl ayıp olduğunu dile getirmişlerdir. Soru sorarak bilmediğini öğrenecek kişi, bilmediğim belli olmasın, küçük düşmeyeyim, insanlar ne der gibi düşüncelerle sormaktan, öğrenmekten utanırsa, akabinde bilgisizliği devam edecek ve daha çok üzülecektir.